Gündem Gaziantep Anlık Haber Sitesi. Cumhuriyet Halk Partisi Gaziantep İl Örgütü, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ve çalışma arkadaşlarının Şafak Operasyonu ile gözaltına alınmasını basın açıklaması ile protesto etti.
Üzülerek söylüyorum, milletimizin iradesini gasp etmeye çalışan bir avuç akıl,
Atatürk heykelinin önünde gerçekleştirilen basın açıklamasında söz alan Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Reis Reisoğlu, Türkiye halkını seçme ve seçilme hakkını, halkın iradesini ve seçilenleri hedef alarak siyasi ömrünü uzatmaya çalışan Erdoğan iktidarının güne büyük bir siyasi saldırıyla başladığına dikkat çekerek, bu Erdoğan ve çevresindeki dar çıkar grubu halkın seçme ve seçilme hakkına açık bir darbe girişiminde bulunmuştur.
benim sevgili polislerimi, ülkenin emniyet güçlerini kötülüğe alet ederek evinin 16 milyon İstanbullunun konutunun kapısına yığmıştır. Yüzlerce polis yığmıştır. Büyük bir zorbalıkla karşı karşıyayız ama yılmayacağını bilmenizi istiyorum. Hepinizi çok seviyorum. Ben kendimi milletime emanet ediyorum.
Bu, millete topyekun bir saldırıdır dedi.
Dimdik ayakta olacağımı bütün milletim bilsin.
Yapılan son seçimde halkın iradesiyle Cumhuriyet Halk Partisi'nin Türkiye'nin birinci partisi olduğunun altını çizen Reisoğlu, milletin iradesiyle yükselen bu büyük güç, halkçı belediyecilik anlayışıyla, ön seçim kararlılığıyla, şeffaf ve adil yönetim ilkeleriyle iktidarın korkulu rüyası haline gelmiştir.
O kişiye ve onun bütün süreci aparat gibi kullanan aklıyla mücadeleye devam edeceğim.
Ve şimdi, seçimle kazanamayacaklarını anlayanlar, zorbalığa başvurmaktadır. Hedef alınan yalnızca Cumhuriyet Halk Partisi değil, milletin ta kendisidir diye konuştu. Gündem Gaziantep Haber sitesini takip ederek bizlere destek olduğunuz için teşekkür ediyoruz.